Kaldırmamız gerekiyor. Şimdi ikisini de bir görelim bence. Ona göre ama şu yüksek ya. Şunu bir görevlendirme, eğitime yolla. üç yüz elli beş de var olsun. Bunu görevlendir. <clears throat> Bunu da bir eğitime yolla. Görevlendirme. Beceri eğitimi mi? Bir dakika, temizlik. Ha. Tamam. Bu da bir eğitime gitsin. Bir de buna üniforma seç bakalım, temizlik şimdi. Temizliğe böyle hani çok şey bir iş yeri istemiyorum ya. Res, ciddi resmi istemiyorum. Kıyafetler aynı işte, bok yedik o zaman. Ha, ona bunlardan giydiririz. Ne? Yok, yeni bir ön ayar oluştur. Evet. Temizlik diyeceğim. Temizlik şöyle beyaz beyaz renkleri olsun reis. Ee, şurada beyaz var mı? Yok, gri var. Beyaz beyaz. Ha. Yok, bu da olmadı da biraz komik oldu öyle de. Şu olsun. Lan yok, temizliğe bu ne alaka ya? Şu olsun. Ne bileyim ya, olmadı ki. Şapka olmasın, şu olsa. Şu olsa. Yok, ne alaka lan. Şimdi şununla işi kapatmaya çalışacağım ben. Aa, şöyle güzel oldu. Pantolonu da mavi yapalım o zaman. Heh. Bence güzel oldu. Ayakkabıyı da düz kahverengi yap gene. Daha mı iyi oldu? Evet. Beyaz tişört bence çok güzel oldu. O zaman şapka da takalım ya. Ama şapkanın rengi uymuyor mesela. Hmm. Siyah şapka da olmaz, yeşil de olmaz. Sarı olabilir aslında da. Sarı olsun mu? Yok ya, şapka olmasın temizlikçi. Ee, iptal. <clears throat> Tamam, ön ayara kaydet. Erkekler böyle, kadınlar da aynı. Şimdi e, tişörte gelelim. Temizlik için en uygun. Ay, kadınlara biz bunu niye giydirmedik be canım ya? Bunda. Ne var üstünde? Ay, bu böyle temizlik şey gibi oldu aslında bunlar. Tabii tabii. Havalı olsun ya. Satış pazarlama. Şapkayı çıkarsın mı? Bu da çok resmi olmadı mı kızım? Müdür gibi oldular ya. Olsun. Olsun, şapkayı çıkaralım o zaman. Dur bakayım, erkeği bulabilecek miyim? Öyle bir şey. Bulurum, niye bulamayayım? O zaman erkeğe de bunu koyman lazım. Olmadı işte. Şunu koysan iyi, McDonald's style. Üstüne ne vardı, hadi bakalım. Kaydetme.
Bunu evet sil sil. Bunu da sil. Onayla. Şimdi ne oldu bu? Kızlar bu halde. Ya böyle gitsinler. Okey okey. Ya erkeklere haksızlık oluyor o zaman. Erkekleri kıyafetle bulamıyorum çünkü. Bunun sarısı yok mu? Yok. Bunun sarısı var. Sarıyı da çok gönlüm kayıyor. Yeşile de kayıyor ama yapacak bir şey yok. Tamam. Hiçbir şey elemeyeceğiz orada. Ee, onayla. Kapat. Evet. Şimdi temizle, biz devam. Şunu bir kapatsana arkadaşım ya. Hah. Temizliği niye düzenleyemiyorum? Allah, ha buraya bastım, tamam. Şimdi temizliğe şöyle yapacağız. Erkeğin çok güzel oldu. Hatta çok güzel oldu ya. <laughs> Temizlik için güzel olmadı mı? Çok neyse. Şimdi şöyle free bir şeyler giyebilirsin. Pembe olmaz ama mor olur. Aa, mor. Ama adamla uyumlu olsun. Beyaz altına kot. Sen de aynı giyinin o zaman. Altına kot. Üstüne beyaz yapacağız o zaman. Siyah Converse'e de okeyiz. Adam ne renk giymiş? Adam zaten ne giydi belli değil. Şapkanı da sarı mı yapıyorduk? Adamla şapkası yok. Senin de olmasın. Üstüne şey şundan. Hı. E, yok ya, bu daha güzel. Ben de bundan seçeyim, evet. Kaydet. Bence okeyiz. Bir şeye bir daha bakacağım ya. Tam işte tam bir çalışanlar işte ne. Tamam. Seç. Sen neciydin? Eğitimdesin, temizlik. Seni şöyle alalım. Seni de şöyle alalım. Tamam. Prim ne alaka? Hı. Yok, ben size prim ödemek yerine eğitime yollayacağım. Tamam mı çocuklar? Şimdi programa gelelim. Neredeydi kızım o? Hmm, Bizmen işte. Ha. Program. Şimdi. Bir tanesi haftada beş gün istiyordu. Temiz çalışma ortamı, tamam. Temizlik. Kız yanlış yere koydum ha. Tamam. Haftada tam zamanlı.
Şurayı da bir ekleme bak bakayım. Her gün için aynı. Ha, ortak program tamam. Hala tam zamanlı olmadı değil mi? yüz on iki saat çalıştırıyorsun çünkü haftada. Ama bir durur musun? Düzenleyemiyorum ki ben böyle bunu arkadaşım. Kaç saat oldu? yetmiş yedi saat. Tam zamanlı oldu şu anda. üç saat oluyor. Yok tamam şöyle koyabilirsin. Tam zamanlı mı oluyor? kırk dokuz saat. Böyle tam zamanlı oluyor da normalde saatler nasıl lan? Ah, bu tam zamandan çok o zaman. yetmiş saat, kırk dokuz saat. kırk dokuz saat. Galiba elli saat olunca tam zamanlı oluyordu. Şimdi sabahları burada bir dursun. Ben sekizden dokuza kadar dururum. dokuzdan dörde kadar benim boş zamanım olacak. Tam zamanım kırk dokuz saat oldu evet. Tamam bence okey. Ben, e, sabah kalkarım, dükkana gelirim. Bir saat dururum. Yo niye gelip duruyorum? Saat dokuzda açalım dükkanı. dörtte gelirim, işin başında dururum. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kirliliğini de görmüş oluruz. Ben dörtte geleceğim ya, olmazsa ben temizlerim üç dört gibi. Tamam. Şu an okeyiz. Ee, <clears throat> kapat bakayım ya. Heh, çalışan geldi bile.
Well, look at who's the boss. You did a good job on that hire, kid.
Patrona bak.
I know having an employee takes a big cut out of what you're taking in, but it also gives you extra time. Time to, uh, uh, start cleaning up these floors.
Aldık ama biz.
Oh, man, they're a bit nasty. Oh.
Maden suyu.
Floors, they're looking good. <laughs> Make sure you keep 'em clean. You don't want the customers walking around in a dirty store, okay?
Ha, yerler iyi görünüyor. Tamam, o görevi geçti, harika.
All right, now, back to business. Maybe it's time to start looking for other opportunities. By any chance, have you noticed that people, your customers, are looking for something to drink?
Gidelim hemen alalım.
How about stocking a fridge or something like that with cans of soda? You can make some extra money on that.
Ha, burası hemen. Ay pardon ya. Pardon, sorry sorry. Şurası. İçecek şey mi alacakmışım? Ne alacakmışım? Ay arabanın içine sıçıyorum ya, çok üzülüyorum biliyor musun? Gerçek araba gibi böyle içim cız ediyor nedense. Salak oyun yani. Ama bunda da tam bak. İki dakika duramadın ha. Şöyle öne doğru gidelim de par- şey bagaja bir şeyler koyarız. Niye mutlu oldu? Değişik bir yere gitti diye mi? Burası mı lan? Burası ne? Yeni kredi. Oluyor mu öyle? sekiz bin ise sekiz bin çekelim, on bin olacak hesabımızda. Onayla. Ha, veriyor vallahi, ne istesek veriyor. Biz başka ne alacağız? Çalışan aldık. Ee, yeni kredi demeyelim, yeter ya, tamam. Hoparlör falan da alacağız. Yeter yeter paramız. Şimdi şu an dükkanda çocuk var. Ha, dur ya, şu hemen şurası mı? Bakayım burasıysa. Heh. Bu, buraya gidelim. Gerçi park yeri de varmış. Burada neler var? Hoparlör istiyorum ya. Ne alacaktım kız ben? Dolap, içecek dolabı alacağım. Bir içecek buzdolabı bu. Ee, başka bir şey alalım. Ha, buymuş. Bu büyük, bu küçük. Ha, büyüğü bırakalım mı? Ama bir şey söyleyeceğim. Büyük alsam direkt ne olur? Yani küçük alsak olmuyor mu? sekiz yüz, iki kere sekiz on altı, on yedi, bin yedi yüz. Ben bundan aldık artık, yapacak bir şey yok. Yani bundan istiyor çünkü. Başka ne alabiliriz? Bu satılık mı? Satılık değil burada. Light bir buzdolabı. Yılın vitrini. Saat dört oldu mu dükkana gideceğiz. Zaten uyarı verir çalışan yok diye. Tamam, buradan bir şey istemiyoruz. Yazar kasada bir tane yeter de artar şu an. Çekmeceli dolap. Ha, yok istemiyorum. Ha, meşrubat dolabı aldım iki tane.
Fazlasından bir maden suyu al. Ha, veriyor bak burada adresi. Aslında ben bunu dükkana bile koyabilir miyim? Dükkanım yakında mı diye hissediyorum. Evet. Ben bunu şöyle arabayla mı gideyim? Yer yoktur falan. Şöyle bir gideyim, hem yemek yiyeyim evden. Hem de bir manav falan bulursam uğrayayım manavdan yemek alayım. Sebze mevze. Lan bir dur ya. Heh. Lan dur dur. Ne aldık? Meşrubat dolabı. Koy bakayım. Nereye koyalım peki? Şuralara koyalım mı? Evet. Şöyle kasa arkası yapalım hatta mı? Ee, yok şuralara koyalım. Bunu da bir koy bakayım nasıl olacak. Koy canım. Tamam, bence okey. Renklerini değiştirelim mi? Değiştirelim madem. Dekoratör. Renk şunu al, şunlara koy bakayım. Olmadı ama bu. Ee, olmadı ki. Yani bir hoş durmadı. Daha koyu bir mor olaydı iyiydi. Akşam daha koyu oluyor. O yüzden güzel duruyor da neyse bir şey olmaz tamam. Okey ne ya. Al, dur yemek yiyecektik. Taze gıda ye. Tamam. Koy. Evet. Uykuyu bırak şimdi. El arabasını al. Bırak ya. Aracı park etsin. Yürü, arabaya koş. Metroya arabayla gideceğiz. Metro markete. Bir de işte ürün almam, şey almam lazım. Çiçek mi çek. Şimdi alırız buradan ha. Pahalı çiçek de alırız. Pahalı hediye mi bakarız. Hepsini al, alabiliriz aslında. Hepsini almam lazım. Vurmayayım diye durdum ha. Işıktan dolayı değil de. Ha. Ondan mimik. Mimik. Ay hadi dörde de, dördü geçiyoruz bu arada saat. Allah yarabbim pardon ya. Pardon, çok pardon. İn bakayım hemen in. Kız in. Bu hangisiydi kız? Bu başka bir market. Ha, burada neler var? Kese kağıdı alalım bir tane. Dur şu arabadan alalım. Kese kağıdı al. Ha, ucuz hediye, pahalı hediye de vardır. Kutu meşrubat al abicim. Üç tane al. Pahalı hediye niye yok? Buralarda var mı? Taze gıda da almamız lazım aslında. Ama o kutu olarak mı alınıyor? Anlamadım ki.
Arabamıza koy bakalım. Şimdi burada yakında market arıyorum ben. Şöyle büyük. Heh, şurası var. Buraya gidelim. Evet, gidelim. Bir bakayım arabaya. El arabasını da bırak. Araca gir. Kapanmadan gidelim çünkü. Şurada mıydı kız o? Yani şu yolun sonunda olması lazım. Evet, doğru hatırlıyorum. Buradan ürün alacağım. Hediye mediye kutusu şeyi. Gir içeri. Dondurma, patates kızartması, kase kağıdı, şarap şişesi, kutu meşrubat, taze gıda, sosisli, pizza, yemek hep bunlar. Heh. Ucuz hediye, pahalı hediye. İn bakayım bir. Al bakayım bunu. dokuz yüz liraymış. İyi bu arada. Ellerin zaten dolu. Çok haklı bir şey. Ha, sekiz tane depolamamız var. beşi dolu. Ucuz hediye mi alalım? Alalım. Pahalı hediye bir tane daha alacağım ben. Araca gir bakayım. Fincan kahve, hamburger, halka tatlı, kulaklıklar. Çiçek, pahalı çiçek de var, ucuz çiçek de var. Arabamızın şeyi doldu mu? Bir tane daha alabiliyoruz. Pahalı çiçekten alıp, çünkü bunlardan kutuda az var ya. Pahalı çiçekten bir kolide yirmi beş tane var. Bundan kırk tane var. O yüzden bir tane bundan alabiliriz. Tamam, bin bakalım, hadi gidelim. Güzel oldu, alışveriş iyiydi. Hala sekiz bin liramız var. Araca girsene kızım. Güzel. Şimdi şuradan öde bakalım. Çıkabilir miyiz? Buradan gidelim bakalım. Dükkana gidelim artık. Depomuz full çünkü. Radyo şeyi alacağım aklımda. Bunlara müzik sistemi almam lazım. Ama teknoloji mağazası mı? Nereden alacağım acaba ya? Ha, bu Ikea gibi bir yer var. Orayı bulmam lazım. Mobilya mağazası diye geçiyor bence. Nerede kaldı dükkanım ya? Galiba bir arka sokakta kaldı şu an. Ah be, benim hatam da işte, bir şey de diyemiyorum.
Araba yüzde sekiz mi? Tamire gidelim ilk önce. Tamire gidelim sonra çalışmaz falan. Oto tamir. Şimdi beyaz eşya değil, mobilya mağazası niye kapalı ya? Ben gitmek için kaç gündür bekliyorum ya. Şurada var. Ha, Ikea işte. Tamam da şu an değil. Şu an bir araba tamircisine gidelim. Ne diye yazıyor? Tır garajı. Araba bayisi. Benzinci ve oto tamirci. Ha. Nerede? Bir yerde yandı ama şu mu? Varış yeri belirli arkadaşım, evet. Oraya gidene kadar. Ama şunu biraz yerleştirsek hepsini öyle mi gitsek? Öyle yapalım hadi. Belki mağaza açıksa çünkü. Depolama yönet. Pahalı çiçeği al hem koy bakalım. Tamam. Ay bu değildi ya. Boşalt bunu. İçeriği kaldır. Pahalı çiçek buraya koyuyorduk. Tamam, bunu şimdi depoya koy. Arabaya al. Tam kutu meşrubatlar geliyor efendim. Bir saniye. Arabadan al hepsini. Depolama yönet. Artık o şeyi yarın gideceğiz ya, belli oldu. Pahalı hediye mi koyacaktık oraya? Evet.